Merhaba çocuklar. Şimdi sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan bir cisme sürekli olarak yatay bir kuvvet uygulanmış. Bunu soru cümlesinde belirtiyor. İşte kuvvetin yola bağlı grafiği buymuş. Buna göre cismin kinetik enerjisi hangi aralıklarda artmaktadır diye soruyor. Şimdi birçoğunuz burada takılıyorsunuz. Bazen şunu diyor bana öğrencilerim. Hocam diyor işte kuvvet sabit bir kuvvetin etkisinde olduğu için cisim burada hızlanır. Zaten başta duruyordu. Ama bakın diyor sonra kuvvet azaldığı için yavaşlamaya başlar. Öyle bir şey yok. Yani e, ivme de azalabilir. Hani hız zaman grafiğini düşünün. Önemli olan şudur, bakın mantık şudur. Hızlanmadan gidelim. Zaten hız artıyorsa kinetik artıyor. Bir cisim herhangi bir yönde gidiyorken cisme etki eden net kuvvetin büyüklüğü ne olursa olsun hareketle aynı yöndeyse kesinlikle hız ne olurdu? Artardı. Dolayısıyla kinetik enerji de artar. Cismin enerji skaler olduğu için ne tarafa gittiği önemli değil. Bakın mantık şu. Hareketle kuvvetin aynı yönde olması önemli. Eğer sola gidiyorken yani negatif x yönünde hareket ediyorken de kuvvet hareket yönündeyse yine kinetik enerjisi ne olacaktır? Artacaktır. Yani sen neye bakıyorsun? Kuvvet hareketle aynı yönde mi? Şimdi burada başlangıçta durduğuna göre bakın zaten x, iki x, üç x bu ne demek? Pozitif yönde ilerliyor gibi düşüneceksin burada ilk başta. Sonradan iş değişebilir. Şimdi sıfır x yol boyunca evet bu kuvvet bir iş yapmış ve hatırlayın bu kuvvetin altı, yani grafiğin altında kalan alan bize neyi veriyordu? Delta E K'yı. Şimdi biz buna iki E desek, şu üçgenin alanı yandaki dikdörtgen ya da karenin alanının yarısı olduğu için fx bölü ikidir ya. Burada E kadar daha artacak. Pozitif çıktıysa artıyor diye algılayabilirsin. Ama burada kinetik enerji değişimin yine E kadar ama eksi. Yani kuvvet eksi. Kuvvet harekete ters demek bunun anlamı. Burada yine hala kuvvet harekete ters iki E. Hocam burada da ters. O zaman bir ve iki de hızlanmaktadır deme. Şimdi şuna dikkat et. Şuradaki pozitif yönde giderken ki toplam enerji değişimin üç E mi? Yani pozitif yönde giderken demeyelim, yanlış olur da kuvvet pozitif yöndeyken bu kadar kazandın. Ama o kazandığını dört x yol sonunda kaybettin değil mi? E, o zaman ne yaptın demektir dört x'te? Şimdi dört x'e gelin. Durdun demektir kazandığını kaybettiysen. Hala bir kuvvet, şimdi yeniden uyguluyoruz ama negatif yönde. O zaman bu yönde bir kuvvet azalan olsun, önemli değil. Uyguladığında cisim bu yönde ne yapmaya başlayacak? Hızlanmaya başlayacak. O zaman kinetik enerjisi burada da artacak değil mi arkadaşlar? Hem birde artıyor hem ikide artıyor hem de nerede artmaktadır? beşte artmaktadır.